Arkadaşlar merhabalar. Bu videomuzda on ikinci sınıf sosyoloji dersi birinci dönem ikinci yazılı hazırlığı yapıyoruz birlikte. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu da beğenerek destek olursanız çok sevinirim. Şimdi on sorudan oluşan klasik bir yazılı hazırladık. Ee, bu sene çünkü bütün ana derslerimiz öncelikle klasik oldu. Ee, diğer seçmeli derslerimizde de klasik e, yapılma eğilimi daha fazla. Ancak şunu da belirtmek istiyorum. Öğretmenleriniz bu yazılıyı klasik değil farklı çeşitte de sorabilir. Boşluk doldurma sorabilir. Doğru yanlış sorabilir ya da çoktan seçmeli sorabilir. Bunlar için önceki senelerde hazırladığım sosyoloji yazılı hazırlık videolarına göz atabilirsiniz. Onları inceleyebilirsiniz. Mutlaka faydası olacaktır. Ama bu sene yazılımızı klasik olarak yapıyoruz. Şimdi e, ilk sorumuzla başlayalım. Toplumsal olay nedir? Açıklayınız. Belli bir zaman ve mekanda gerçekleşen, en az iki kişiyi ilgilendiren somut değişim ya da oluşumlara biz toplumsal olay diyoruz. Toplumsal olayların sebep ve sonuçları vardır. Örneğin bir kişinin köyden kente göç etmesinin sebebi yaşadığı yerdeki ekonomik sıkıntılar olabilir. Toplumsal olaylar bir defaya özgü ve tekildir. Örneğin Kurtuluş Savaşı, iki bin yirmi iki yılında Türkiye'de gerçekleştiren üniversite sınavı birer toplumsal olaydır. E, toplumsal olayların bir araya gelmesi ve süreklilik kazanmasıyla ise toplumsal olgu oluşur diyelim. Mesela e, iki bin yirmi iki yılında Türkiye'de gerçekleşen üniversite sınavı bir toplumsal olayken sınav toplumsal olgudur. Kurtuluş Savaşı bir toplumsal olayken savaş bir toplumsal olgudur. Evet, toplumsal kurum nedir açıklayınız demişiz. Toplumun temel ihtiyaçlarının karşılanmasına katkıda bulunmak üzere organize olmuş, birbiriyle ilişki halinde ve sürekliliği olan sistemleri ifade eder. Aile, eğitim, ekonomi, siyaset ve din birer toplumsal kurumdur. Evet, tümevarım ve tümden gelin, gelen, gelim kavramlarını açıklayınız demişiz. Tümevarım, aynı türden olgu, olay, durum için birden fazla gözlem yapılır. Gözlemler sonucu araştırılan konuya dair bir hipotez, varsayım geliştirilir. Hipotez sınandıktan sonra kuram, teori oluşturur, oluşturulur ve bunların sonucunda da bir tüme varılır. Öyle söyleyelim, bu tüme varımdır. Tümden gelimde ise araştırmaya mevcut bir kuram ile başlanır. Mevcut kurama dayalı bir hipotez geliştirilir. Hipotezi test etmek için veriler toplanır. Verilerin hipotezi destekleyip desteklemediğine bakılır. Eğer sonuçlar baştaki hipotezi doğruluyorsa sonuç doğru kabul edilir. Arkadaşlar bu tanımları tabii ki bilin. Ama özetle genelden özele geliyorsanız bu tümden gelimdir. Özel parçadan genele gidiyorsanız bu da tüme varımdır diyebiliriz. Anket nedir açıklayınız, bir kavram sorusu bakalım. Anket belirli bir konu ya da olay hakkında bireylerin görüş ve düşüncelerini almak için hazırlanmış sorulardan oluşan araştırma tekniğidir. Bir anketin geçerliliği soruların kısa, açık ve amaca uygun hazırlanmış olmasına ve en önemlilerinden birisi anketin uygulanacağı kişilerin fikri merak edilen kitlenin tamamını temsil edecek özellikle seçilmiş olmasına bağlıdır.
Örneğin Türkiye'de lise gençliğinin sorunlarını araştıran bir anket, Türkiye'deki tüm lise öğrencilerini temsil edecek özelliklere sahip, her bölgeden farklı okul türlerinde okuyan yeterli sayıda öğrenci grubuna uygulanmalıdır. Şimdi ben bunun psikolojide de aslında anketle ilgili soru vardı. Orada şu şekilde açıklamıştım. Mesela Ege bölgesindeki bir lise öğrencisiyle Doğu Anadolu'daki bir lise öğrencisini aynı şartlarda değerlendiremeyiz. Neden? Bir kere iklimi bile farklı. Yani siz Türkiye'deki lise öğrencileri deyip sadece Ege bölgesindekilere bir anket yaparsanız o zaman bu tüm öğrenci e, kitlesini karşılamaz. Ya da sosyoekonomik düzey de çok önemlidir. Yani e, gelir düzeyine de bakılmalı. E, hep belli bir gelir standardının üstündeki öğrencilere yaptığınız anketle ya da belli bir gelir altının e, öğrencilerine yaptığınız anket birbirini sağlamaz. O yüzden hepsinin eşit dağılımlı olması lazım. E, bu kitlenin tamamını temsil edecek özellikle seçilmiş olmaları lazım diyelim. Evet, verilmiş statü ve kazanılmış statü kavramlarını açıklayınız demişiz. Verilmiş statü e, doğuştan elde edilir. Milliyet, cinsiyet, etnik köken gibi bireyin çaba göstermeden kendi iradesi dışında doğuştan elde ettiği statülerdir. Kazanılmış statü ise meslek, eğitim düzeyi, anne ya da baba olmak gibi bireyin seçimleri, eğilimleri ve becerileriyle kendi çabasıyla elde ettiği statülerdir. Evet, toplumsal norm nedir açıklayınız demişiz. Toplumsal değerlerin üzerine inşa edilen ve davranışlara rehberlik eden kurallardır. Olumlu sapma nedir? Olumlu sapma, toplumdaki yanlış uygulamaları ortadan kaldırma, toplumun gelişmişlik düzeyini yükseltme, ideal olanı yaygınlaştırma adına bazı normların ihlal edilmesidir. Evet, toplumsal sapma nedir demişiz. Herhangi bir toplumda o toplumun üyelerince kabul edilmiş bir takım norm ve değerlere uyum göstermeme durumudur. Dokuzuncu sorumuz, rol pekişmesi nedir açıklayınız demişiz. Rol pekişmesi, bir rol bazen diğerinin yerine getirilmesini kolaylaştırır ve bireyden beklenen roller birbirini destekleyecek şekilde örtüşebilir. Bu durumda rol pekişmesi denir. Örneğin beslenme uzmanı olan bir ebeveyn çocuğunun beslenmesi konusunda bu uzmanlığını kullanacaktır. Evet, onuncu ve son sorumuz, pozitivist araştırma yöntemi hakkında bilgi veriniz demişiz. Pozitivist yaklaşım toplum hakkında nesnel, kesin, genel geçer bilgilere ulaşılabileceğini ve doğa bilimlerinin yöntemlerinin sosyolojide kullanılabileceğini öne sürmektedir. Evet arkadaşlar, yazılı hazırlık sürecimizi burada tamamladık. Söylediğim gibi bir önceki senenin videolarından da yazılı hazırlığınızı tamamlayabilirsiniz. Hepinizin sınavında şimdiden başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.